Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize hepinize sevgiler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve Güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldim. Çin'in muhteşem birbirinden güzel fotoğrafları, kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntüleri sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de eminim paylaşımlardan anında ve haberdar olmak istiyorsanız, Kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirimleri açmayın. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.